Sevgili izleyiciler, bu hafta sizlere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sağlık bilimleri alanında askeri personel yetiştiren Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nden sesleniyoruz. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde çağımızın yeni nesil cerrahi akımlarından biri olan uzaydaki astronotu, savaştaki askeri uzaktan ameliyat etmek için geliştirilen robotik ameliyatlar yapılmakta ve bu ameliyatlarla tüm hastalarımıza hizmet verilmekte. Şimdi gelin robotik cerrahi ile yapılan ameliyatlardan birkaçına girelim. Doktorlarımızın bu ameliyatlarla nasıl bir yol izlediğini hep birlikte izleyelim.
Burası Ankara'da bulunan Gülhane Askeri Tıp Akademisi, yani kısa adıyla GATA. Ülkemizin en iyi doktorlarını bünyesinde barındıran ve sürekli olarak teknolojisini yenileyen sağlık kurumu, günümüzde ise gerçekleştirdiği robotik ameliyatlarla ön plana çıkmakta.
Büyük Önder Atatürk'ün çağdaş uygarlık hedefleri doğrultusunda GATA'da dekanlığımız tarafından yönetilen e, yeniden yapılandırma ve geliştirme süreci devam etmektedir. Bu sürecin kliniğimiz hizmetlerine yansıyan en önemli yönü robotik cerrahi ve diyafram kası çalışmayan hastalarda diyaframa pil uygulama tedavileri yönünde olmuştur. Bu amaçla öğretim üyeleri yurt içinde ve yurt dışında eğitim amacıyla görevlendirilmiş ve bu eğitimler sonucunda kazanılan tecrübeler klinik hizmetlerine yansımıştır. Eğitim süreci halen devam etmekte olup planlanan yeni eğitimlerle verilen hizmet hem sivil hem askeri personel için geliştirmeye devam etmektedir.
Teknoloji, profesyonel kadro, gelişime yönelik birçok eğitim çalışması. Hizmet için gerekli tüm bu altyapıya fazlasıyla sahip olan GATA Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanlığı, aynı zamanda birçok ilke imza atmış bir klinik. Onun en önemli özelliği, ülkemizdeki üniversite hastaneleri arasında robotik göğüs cerrahisi ameliyatını ilk gerçekleştiren klinik olması. Böylece ülkemizde bu tip ameliyatlara ivme kazandıran kliniğin bir diğer önemli atılımı da diyafram kası problemi yaşayan hastalarda diyaframa pil uygulama tedavisi.
İlk robotik göğüs cerrahisi ameliyatımızı Ocak iki bin on dört tarihinde yaptık ve bu tarihten itibaren geçen iki yıl gibi kısa bir süre içerisinde ellinin üzerinde hastamıza robotik sistem ile birçok ameliyatı gerçekleştirdik. GATA Göğüs Cerrahisi Kliniği olarak Türkiye'deki üniversite hastaneleri arasında robotik göğüs cerrahisi ameliyatını yapan ilk klinik olmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Ülkemize yaşattığı ilklerle önemi ortada olan GATA Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanlığı'nın başarısını ortaya koyan en önemli şey, burada tedavi gören hastaların tedavi sonrasında yaşadığı mutluluk. Klinikte yapılan robotik ameliyatların başarı yüzdesi çok yüksek ve dolayısıyla buraya gelen hastalar tedavilerinin ardından akademiden mutlu bir şekilde ayrılmakta.
Ameliyatlarında robotik cerrahi tekniğini kullanan GATA Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Başkanlığındayız. Robotik ameliyatlar takım ruhunun tüm kurallarına sahip bir ekiple yapılıyor. Ciddi bir deneyim gerektiren bu ameliyatlarda alınan başarılı sonuçlarsa kadın hastalıkları ve doğum alanlarında robotik cerrahiyi kısa sürede diğer gelişmelerin önüne taşımış durumda.
Gülhane Kadın Hastalıkları ve Doğum Kliniği olarak iki bin on bir yılından itibaren aktif olarak robotik ameliyatlarımıza başladık. Şu ana kadar yaklaşık yüz elli vakamızı sıfır komplikasyona yakın olarak bitirdik. Kadın hastalıkları ve doğum olarak yaptığımız ameliyatlar daha çok kanser ameliyatları, özellikle rahim kanseri vakalarında aktif olarak kullanmaktayız. Bunun dışında e, kadın hastalıkları ve doğumda önemli bir yer tutan rahim sarkması ameliyatlarında kullanıyoruz. Bunun yanında miyom ameliyatlarında özellikle büyük miyomların çıkarılmasında ve tekrar rahimin düzen, düzgün bir şekilde kapatılmasında kullanıyoruz. Bunun yanında endometriozis dediğimiz özellikle kadın hastalıkları ve kadın hastaları etkileyen şiddetli karın ağrısı vakalarında robotik e, cerrahi aktif olarak kullanıyoruz. Bunun, bunun yanında başka vakalar için de kullanabiliriz. Örneğin kist ameliyatlarında, ama biz daha çok kanser ameliyatlarında aktif olarak kullanmaktayız. Robotik cerrahinin bir diğer önemli avantajı ise cerraha üç boyutlu ve yüksek kaliteli bir görüntü sağlayarak ameliyat sahasının çok net gözükmesi, yani canlı bir ameliyata izin vermesi.
Sabiha Hanım günaydın. Biz sizi dün robotik cerrahiyle cerrahinizi gerçekleştirdik. Bu kadar olacağını bilmiyordunuz. Size öncesinde bilgiler de vermiştik zaten, hatırlıyorsunuz.
Dün ameliyat oldum işte. Bugün de buradayız. Gene şeyim, iyiyim yani dünküne bakarak. Daha şeyim. Robot ameliyatı yaptı. Onun üzerine tavsiye ederim yani herkese de. Çok iyi şey etti, geçti şeyimiz. Hastalığımız da. Çok memnunum yani hepinizden.
Dünya üzerinde yaklaşık üç bin iki yüz adet robotik sistem bulunuyor.
Türkiye'de ise bu sayı iki bin on dört yılının sonunda otuza ulaşmış durumda. NASA çalışanları tarafından uzay teknolojisinin kullanımı sırasında keşfedilen ve geliştirilerek bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk prototipi üretilen bu sistemler değişik alanlara uygulanabilirlikleriyle de bir devrim niteliği taşımakta. Teknolojiyi yakından izleyen ve robotik cerrahiyi benimseyen GATA Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Başkanlığı ise bu kararının karşılığını fazlasıyla almış durumda. Çünkü başkanlık bünyesinde robotik cerrahi ile gerçekleştirilen ameliyatların başarı oranı yüzde yüze yakın.
GATA Üreme Yardımcı Tedavi Merkezi'ne başvuran hastaların bir kısmında sperm elde etme problemi olmaktadır. Sperm elde etmenin çeşitli yolları var. Özellikle felçli ve bizim gazilerimizde de gördüğümüz gibi bazı hastalarda spermin dışarı atılmasında problem olmakta ve bu hastalarda elektroejekülasyon dediğimiz makattan girilerek bir elektrik, elektrik akımı verilerek ejekülatın, spermin dışarı atılması sağlanmakta, sperm elde edilebilmektedir. Bunun dışında en sık kullandığımız yöntem ise direkt testisi açarak ameliyatla direkt testisten sperm elde etmektir. Burada gördüğümüz cihaz bir ameliyathane mikroskopu. Bu ameliyathane mikroskopunda yirmi beş kata kadar büyütme sağlayarak testisteki geniş tubulleri görmekteyiz ve daha fazla oranda sperm elde edebilmekteyiz. Bu işleme de mikrotese işlemi denmektedir.
GATA Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Başkanlığı'nın en önemli bölümlerinden biri de tüp bebek ünitesi. Kısaca kadın ve erkeğe ait üreme hücrelerinin vücut dışı koşullarda döllenmesi işlemi olarak tanımlayabileceğimiz tüp bebek uygulaması, yumurta geliştirilmesi, yumurta toplanması, yumurtaların döllenmesi ve embriyo transferi gibi aşamalara sahip. GATA Tüp Bebek Ünitesi ise her haliyle uzmanlık gerektiren bu işlemler konusunda ülkemizin en önde gelen merkezlerinden biri.
Tüp bebek laboratuvarımızda hastadan aldığımız materyalin hazırlık işlemlerini gerçekleştirmekteyiz. Öncelikle aldığımız materyalden yumurta, yumurta temizleme işlemine geçiyoruz. Yumurtalarımız bu şekilde temizlendikten sonra mikroenjeksiyon yapılmaya hazır hale geliyor. Mikroenjeksiyon işlemi sırasında özellikle dikkat ettiğimiz nokta son teknoloji ürünü kullanarak hastanın oositlerindeki genetik materyale zarar vermeden işlemi gerçekleştiriyoruz. Mikroenjeksiyon işleminin ardından yumurtalarımızı günlük olarak takip ettiğimiz inkübatörlere alıyoruz ve inkübatörlerde günlük takiplerimizi kapağını açmadan üç gün veya beş gün boyunca gerçekleştiriyoruz. Bunu da gene e, zaman aralıklı çekim yapan teknolojik cihazlarımızla, time-lapse monitörlerimizle gerçekleştiriyoruz. Bu monitörlerde her gün yaptığımız kontrollerle en iyi kalitede olan embriyoyu tespit edip hastaya transfer etmeyi amaçlıyoruz.
Birbirinden önemli aşamalara sahip olan tüp bebek tedavisinde tüm bu aşamaların en önemli amacı kaliteli embriyolar elde etmek. Gebeliğin oluşumu da büyük oranda buna bağlı. Bu yüzden hastanın tedavi için üniteye başvurmasıyla başlayan sürecin her adımı titizlikle takip ediliyor.
GATA Üremeye Yardımcı Tedavi Merkezimiz bin dokuz yüz doksan altı yılında açılmış. bin dokuz yüz doksan yedi tar-, yılında Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış Türkiye'deki ilk tüp bebek merkezlerinden biridir. Takiben Sağlık Bakanlığı tarafından eğitim merkezi olarak görevlendirilmiş ve eğitim merkezi faaliyetini gösterdiği günden bu yana yetmiş klinik kursiyerine, yetmiş embriyoloji kursiyerine sertifika eğitimi vermiş ve tüm Türkiye, tüm Türkiye'de tüp bebek merkezlerine katkı sağlamıştır. Biz T S K mensupları ve gazilerimiz haricinde Türkiye genelinde tüm sivil personele de hizmet vermekteyiz. Özellikle gazilerimize ürolojik açıdan çok büyük e, atılımlar yapmış durumdayız. E, bununla ilgili e, teknolojinin tüm e, bize sağladığı olanakları burada kullanmaktayız.
E, kanser hastalarımıza özellikle onkoloji ünitelerimizde konsülte ederek kemoterapi veya tedavi öncesinde e, gonad dondurma, sperm dondurma, oosit dondurma veya embriyo dondurma hizmeti vererek bunların üremelerinin e, saklanması ve e, ileride tekrar e, bu verdikleri ya da saklanan ürünlerin kullanılması olanağı hastalarımıza sağlanmaktadır.
Ve işte GATA Tüp Bebek Ünitesi'nde gerçekleşen özverili çalışmaların sonuçları. Çocuk sahibi olmak dünyanın belki de en büyük mutluluğu. Unutulmamalı ki bu mutluluğa ulaşabilmek için konusunun gerçek uzmanlarıyla çalışmak gerekir. Tüp Bebek Ünitesi'nin başarılarıyla da adından söz ettiren GATA'da robotik cerrahi sistemlerinin kullanıldığı birçok ana bilim dalı var. Şimdi bunlardan biri olan Kalp Damar Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanlığındayız.
Robotik cerrahi dekanlığımızın iki bin on dört yılında Ekim ayında bu ameliyatların tüm cerrahi birimler içinde kadın doğum, genel cerrahi, göğüs cerrahisi ve kalp damar cerrahisinin birlikte ameliyat yapabileceği bulunduğumuz bu kalp damar cerrahisi ameliyathane salonlarından biri tahsis edilerekten e, ameliyatların tamamı burada yapılmaya başlandı. O günden bugüne kalp damar cerrahisi kliniği olarak biz de toplam elli beş tane ameliyat gerçekleştirdik. Bu ameliyatlar arasında özellikle koroner bypass ameliyatları, bizim yaptıklarımız tek damar bypass ameliyatları. Bunlar da tamamen robot kullanarak delikten yaptığımız çalışan kalpte olanlar. Bir de robotla ameliyatta kullanacağımız meme arterini hazırlayıp memenin altından, sol memenin altından küçük bir kesiyle yine çalışan kalpte e, yaptığımız bypass ameliyatları var. Bu ameliyatlarda göğüs e, iman tahtası dediğimiz öndeki e, kesinin olmaması ve tamamen e, vücut kat yerlerinin arasında e, özellikle bayanlarda memenin altında küçük beş santimlik yedi santimlik küçük kesilerin veya tamamen deliklerden yapılan şeklinde olması sebebiyle e, çok tercih ediliyor. Bunu sadece kozmetik olarak düşünmeyelim. E, önden yapılan kesilerle olan ameliyatlardan sonra oldukça fazla kısıtlamalarımız oluyordu. Hastaların ortalama bir buçuk iki ay e, sırt üstü yatırıyorduk. İşte belirli hareketleri, örneğin araba kullanmayı gibi hareketleri, yüzme gibi hareketleri yasaklıyorduk. Halbuki bu ameliyatlarda delikten yapıldığı için e, öncelikli olaraktan bir hareket kısıtlaması olmuyor, ağrı olmuyor. Her şeyden öte kesi küçük olduğu için kanama olmuyor. Kanama olmayınca kan ürünlerinin kullanımı azalıyor. E, Tabii yine kanamanından ziyade küçük kesilerde enfeksiyon riski iyice ortadan kalkmış oluyor. Bu avantajlarından dolayı da hastalar günlük yaşamlarına çok çabuk dönebiliyorlar. Cerrahlar için robotik ameliyatların, özellikle de ben kalp damar cerrahisi ameliyatı için olanını söylemek istiyorum. Bu doğuştan kalp hastalıklarında bozulmuş anatominin düzeltilmesinde veya kapakların tamirinde e, cerrahi sahayı direkt görüşten e, gördüğümüzün en az on on iki misli daha büyük olarak görebiliyoruz. O yüzden de ayrıntılı analiz edip tamir yöntemlerinde daha çabuk karar verip en uygun tamiri yapabiliyoruz. E, ikincisi üç boyutlu görüyoruz. E, Dolayısıyla bu cerraha çok büyük bir konfor, güven sağlıyor ve ameliyatların e, bitiminde yaptığımız tüm sahaları da yine içerideki kamera sayesinde hem yaptığımız işleri hem de kanama kontrollerini yapabiliyoruz. Bu da tabii ki bir cerrah için büyük avantaj. Bununla birlikte hepsini birlikte birleştirirsek teknoloji gün ve gün insan sağlığı için her gün yeni bir yöntem, yeni bir cihaz geliştiriyor. Robotun kollarının bugün geldiği noktada insan kolunun hareketlerinin misliyle fazlasında dönüşler, e, ulaşamadığımız gibi düşünebileceğimiz yerlere ulaşabilecek hareket kabiliyetlerine sahip. E, Daha da geleceğe olacak bu işlerin tabii ki. Gelişmiş robotlarla bu ameliyatları daha kısa sürelerde yapabileceğiz.
Daha az kesi, daha az ağrı, daha hızlı iyileşme süreci, günlük hayata daha çabuk dönüş. Birçok yararı da beraberinde getiren robotik cerrahinin başka bir artısı da titreme, yorgunluk gibi insani etkenleri devre dışı bırakması. Peki robotik cerrahi sistemlerinin genel çalışma prensibi nedir? Bu sistemler ameliyat esnasında nasıl katkı sağlar? GATA'da cerrah konsolu, robotik ünite, hastabaşı ünitesi ve üç boyutlu monitör olmak üzere toplam dört parçadan oluşan bir robotik cerrahi sistemi kullanılıyor. Konsol cerrahı ameliyatı bu üniteye oturarak ve robotun kollarına bağlı küçük cerrahi araçların hareketlerini buradan elleriyle yönlendirerek gerçekleştiriyor. Yönlendirme ise uzaktan kumanda mekanizmasıyla oluyor. Cerrahın konsoldaki el hareketleri, robotik kollar ve uçlarında bulunan cerrahi araçlar tarafından birebir taklit ediliyor. Sistemin sağladığı en büyük avantajlarsa şunlar. Robot, insan bileğinin yapamayacağı hareketleri kendi etrafında beş yüz kırk derece dönüş yaparak gerçekleştirebilmekte. Bunun yanında robot hareket kabiliyeti sayesinde cerraha yedi eksende hareket özgürlüğü sağlıyor. Sahip olduğu yüksek çözünürlüklü görüntü sistemi ise cerraha üç boyutlu ve net bir görüntü sunmakta.
Yürüdüğüm zamanlarda kalp sıkışması oldu. Bir doktora muayeneye gittiğimde acil anjiyo olmam gerektiği söylendi. İstanbul Bağcılar Hastanesi'nde anjiyo oldum. Bypass ameliyatına karar verilince bu hususu araştırma yaptım. Robotik ameliyatta iyileşmenin daha kısa sürede olduğunu, daha da sağlıklı olduğunu öğrendim. Yaptığım araştırmalar sonucu da hocamın bu işte uzman olduğunu görünce Profesör Ufuk hocama ameliyat oldum. Ufuk hocam ve ekibine teşekkür ederim. Dün rahat ameliyat oldum. Bugün çok rahatım, yürüyebiliyorum.
GATA, işinde uzmanlaşmış doktorların adresi. Burada hastayla kurulan bağ, gerek kontroller, gerekse uzaktan takip sistemiyle ameliyat sonrasında da sürdürülmekte. Hastaların geri bildirimleri ise fazlasıyla olumlu. Özellikle robotik cerrahiyle tanışan ve bu sayede hastalıklarını atlatan vatandaşlarımızın övgüsü tüm doktorlarımızı mutlu etmekte.
Robotik cerrahi duydum. Avrupa'da yapıldığını öğrendim. Ee, sonra tabii internetten araştırırken Ankara'da GATA'da olduğunu öğrendim. Burada da yaşadığım için, Ankaralı olduğum için, Ankara'da yaşadığım için uygun gördüm. Geldim, Ufuk hocamla görüştüm. Ufuk Demirkılıç Bey'le görüştüm. Beni tatmin etti. Çok az da bir yarayla kapattık. Çok da iyi.
Sahip olduğu teknoloji, alanlarında kendilerini kanıtlamış doktorlar, bilgi birikimi ve bu yapıcı etkenlerin birleşimiyle ortaya çıkan yüksek başarı yüzdesiyle Gülhane Askeri Tıp Akademisi ihtiyaç duyan hastalarımızın her zaman yanında.
Ve geldik bu haftaki programımızın soru bölümüne. Ama öncesinde geçen haftanın sorusunu hatırlayalım. Geçen hafta sizlere Ayvalık'ı işgal eden Yunan ordusuna karşı yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Kurtuluş Savaşı'nın ilk direnişini başlatan cephe komutanı kimdir diye sormuştuk. Doğru cevabımız D şıkkı Yarbay Ali Çetinkaya olacaktı. Doğru cevabı bilen seyircilerimiz arasında çekilen kura sonucu kazanan talihlimiz Ve işte bu haftanın Genelkurmay Başkanlığı saat ödüllü sorusu. NATO üyesi olup da kendisine ait bir ordusu bulunmayan ülke hangisidir? A. Fransa, B. Yunanistan, C. İzlanda, D. İngiltere. Doğru cevabı bilen seyircilerimiz en geç çarşamba gününe kadar ad, soyad, açık adres, kısa özgeçmişleri ve telefon numaralarıyla birlikte Genelkurmay Basın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı sıfır altı yüz Bakanlıklar Ankara adresine veya sıfır üç yüz on iki dört yüz on dokuz doksan dokuz yirmi bir numaralı faksa ya da savaşta barışta et t s k nokta t r adresine başvurabilirler. Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta başka bir yerden, başka bir birlikten sizlere sesleneceğiz. Ordumuzu farklı yönleriyle tanımaya devam edeceğiz. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.